2-0'lık skor var en iyiler mücadelesinde. Eğer Yusuf bu sayıyı alırsa
Haydi Yusuf!
ödül mavi takımın olur. Ama Osman Can alırsa her şey devam eder.
Haydi Osman haydi!
Yusuf mu? Yoksa Osman Can mı?
Haydi oğlum haydi!
Hazır.
Evet!
Yusuf ve Osman Can mücadelesi başladı.
Haydi Yusuf! Evet!
Bakalım ödül mü gelecek yoksa devam mı diyecek Osman Can? Yusuf önde. Osman atladı havuza.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Evet, tamam.
Yusuf.
Haydi oğlum, haydi, haydi.
Osman Can da makarasını getirdi. Son iki engel kaldı atışları artık. Osman da geldi. Yusuf küplere başladı. Düşmeden geçebilecek mi?
Bravo, bravo.
Osman Can da geldi.
Bravo, bravo. Bravo, çok iyisin. Haydi al oğlum.
Bu etap yarılandı. Yusuf
Haydi oğlum.
son bölüme doğru adımlarını atıyor. Osman Can da geçiyor.
Gayet güzel, gayet güzel. Bozulma, haydi.
Yusuf.
Geç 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 geç.
Yusuf bitirdi. Parçalarını yerleştirecek şimdi. Osman Can da bitirdi.
Evet, dışa bak.
Bravo Osi.
Sağlam koymak lazım parçaları. Birbirine daha yakın koymak lazım.
Evet.
Ki top kuleye vurursa tek vuruşta hemen düşmesin öyle kolay kolay diye Yusuf atışlara başladı.
Kırmızı altta olacak. Evet.
Yusuf 1. Yusuf 2. Yusuf kazandı.
Yusuf Yıldız! Ha! İşte bu ya. Ha! Gel, gel. Yeter be!
Ödül mavi takımın.
Osman eline sağlık.
Eyvallah. Sakin ol oğlum, şeyi kazandınız kanka.
He?
Sandviç kazandınız, sakin.
Sandviç değil oğlum, ben 6'da 0'ı kazandım.
Aa öyle bir bağırıyorsun ki.
Yok kaybediyorum oğlum, kaybediyorum. Sen onu şey mi yaptın lan? Gel.
Yo anlamadım yani, anladın mı?
Yani senle hiçbir ilgisi
Yok be oğlum, kendisiyle alakalı şey yaptı.
Hiçbir ilgisi yok sakın. Bu mesai görmüyor. Onunla ilgisi yok ki oğlum, benim kazanamama psikolojim
Ya hayır tabii ki de sevineceksin ya. Ya burası Survivor zaten, biz burada bir açlıkla şey yapıyoruz yani.
Ben sandviçe bağırmadım ki.
Yok ben onu söyledim, kendisi için vardı.
Kendi yenildiği zaman hep böyle oluyor zaten.
Arkadaşlar kazandık neyse olsun.
Aynen o odaklanma.
Sen canını sıkma yani.
Net attık be abi.
Evet ikimiz de işte.
Güzel. Ya Allah yapıldı falan değiştirdim.
Temiz. Ben atamadım ama kusura bakma, yine oyunu aldım.
Aldın ya.
Önceden attım, şimdi dağınıktım biraz.
Çok iyi attılar ama. Özgür abi de çok iyi attı.
Kanka çok iyi
Yusuf da çok iyi attı.
Gerginsin. Ne oldu? Neye gerildin?
Sinirler gerildi
Yani oyunda söylenen saçma sapan laflar, oyun kazanıldıktan sonra benim oyun zaten topun yana gidiyordu diye gelip bizim bence itiraz edilmesi rahatsız etti beni açıkçası Yani.
Öyle mi?
Evet. Zaten oyunu kazanmış ki dua etsin küpüm devrildi yani. Şansa.
Bana diyor herhalde ama.
Yok sana diyor Ertuğ. Diyor. İlk önce hayır Nefise çünkü sitemle başladı. Rakibinizi öncelikle bir tebrik edelim. Mavi takım kazandı. Ödülün de sahibi oldu. En iyiler mücadelesini 3-0'lık skorla kazandınız arkadaşlar. Ve böylelikle de çok güzel de bir ödülün sahibi oldunuz ama tabii işte şimdi Nefise'yle konuştuğum konuya geri dönmem lazım. Sanırım Ertuğ ile olan bir mücadeleye oradaki hareketlere takılmış Nefise. Tam anlamıyla ne oldu onu ben bilmiyorum.
Kendisi oyunu kazandıktan sonra bence gelip birden topun çöktüğünü mü göçtüğünü mü ile ilgili bir açıklama yaptı. Yani ben bunu gerçekten saçma buluyorum. Kazandıktan sonraki gelip açıklama yapması gerçekten bana çok komik gelmeye başladı artık. Neyse ben bir şey söylemek istemiyorum. Daha önümüzde çok yarış olacağını düşünüyorum ben. Daha çok oyuna çıkacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten bu yaptığında ben alındım ve saçma buldum. Zaten alıp alınmamam da çok umurumda olduğunu sanmıyorum. Benim de umurumda değil de. O yaptığı hareket bana komik geldi açıkçası. Çok komik geldi ve bence takım arkadaşlarım da komiğine geldi. O sırada gelip öyle bir açıklama yapması ilginç geliyor bana. Gerçekten bana çok ilginç geliyor yani. Gerçekten kendisi dua etsin ki küpüm devrildi. Şansa.
Ertuğ.
Şöyle, Nefise'ye çok cevap vermek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok anlamsız geliyor tepkileri. Yani bir şekilde bir yerden bulup tepki gösteriyor. Ben sordum sadece. O sallanıyordu çünkü içi. Dengesiz gitmesi için dizayn edilmiş. Ama ben o an elime aldığımda onu o an fark ettim. Çünkü atış stresiyle bize topu dokundurtmuyorlar çünkü. Fark ettim ve prodüksiyona sordum. Dedim ki bu topta bir şey var mı? Onlar da hayır dedi. Tamam dedim. Döndüm. Sonra buradan itiraz gelmeye başladı. Tamam dedim. Teşekkürler dedim. Döndüm. İtiraz geldi. Ben de en orada anlayışlı gördüğüm birkaç kişi var. Cansu'ya doğru. Kimse zaten millet bana yükselmeye başlamıştı. Cansu'yu gördüm. Cansu bak dedim. Bunu kastediyorum dedim. Derdimi anlatmaya çalıştım. Yani onların topu da öyleymiş dedim hatta. Onların topuyla gittim. Sizinki de böyleymiş deyip gittim. Bu kadar.
Cansu anlamamış ona gittiğini.
Yani bu şey ayırmak için demiyorum. Ortalığı karıştırmak için demiyorum. Şey gösterdim sadece yani. Hani bizim sizinki de böyleymiş diye. Ya hak da verdim yani.
Neden devrildi Murat biliyor musun Cansu? Küpüm yamuk olduğu için devrildi. Yoksa 3'te 3 yapardım demek istedi. Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Ben öyle bir şey demedim. Siz 50 tane itiraz yaptınız burada yani.
Ya bence onu ima etti. Zaten o şekilde sen genelde o şekilde söylemiyorsun.
Biz hiçbir şey demedik.
Sen bir dakika sakin ol.
Neyse tamam haklısın. Tamam.
Sakin ol. Sen zaten o şekilde söylemiyorsun. Sen genelde iğneleyici söylediğin için biz senin ne demek istediğini gayet net bir şekilde anlıyoruz.
Ertuğ sen benim dediğin zaman sus bak hiç.
Ya herkes kendine yakışanı yapıyor. Beni hiç ilgilendirmiyor. Umarım daha çok karşılaşırız.
Top yamuk olmasa 3'te 3 yapardım dedi
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
aslında.
Evet, aynen öyle söyledi.
Evet, ben de bu ikili mücadeleleri merak ediyorum. Çünkü Nefise Ertuğ'u seçiyor.
Yani yine kendini övmeye çalışıyordu aslında.
Aynen öyle.
Kırmızı takıma teşekkür ediyorum güzel performansları için. Bugün olmadı ama önünüzde oyunlar var. Buyurun gidebilirsiniz, sağ olun. Arkadaşlar tabii rakibinizi gönderdim ama şunu da hatırlatayım. Oyunun başında da söylediğim gibi çok güzel, çok lezzetli bir ödülün sahibi oldunuz. Tebrik ediyorum.
Biz yedik. Kalkalım.
Hadi kalkalım.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Hadi afiyet bal şeker olsun.
Haydi bakalım.